Pencereden parayı uzatış, poşeti sessizce alma. İş bitmiyor ki kuryenin gelmesiyle. Benim hemen odamın dibinde annemler uyuyordu. Poşeti böyle açardım, yavaşça çıkartırdım, masaya koyardım. <laughs> İçinden çıkartırdım. Isırırdım. Ama işte bak emek, hep bir savaş var işin içinde. Çöpü saklaman lazım. Onu asla o gece çıkıp atamazsın. Onu bir şeye sarmalaman gerekiyor. İçeride onu yok ediyorsun a**ına koyayım. Dışı dosya kağıdı gözüküyor. Üstünde ödev notlarım var. İçinde ketçap mayonezli goralı şeyi var. Peçeteleri var böyle. Minnacık olmuş, ezilmiş. Neymiş efendim? Ailemizden gizli yemek söyleyecekmişiz. Şu an bence bu kadar yaygın değildir diye düşünüyorum bu tatava. Bu uygulamalar çıktığında bu yemek söyleme kültürü arttığı bir dönem vardı bundan 15 sene önce işte. O zamanlar çok daha tehlikeliydi bunlar. Kornaya basmalar tabii o da var. Mık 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 mık. Bir yanda da şey korkuyorsun ama. O bende var mesela. Bir tarafımda şimdi bu işin kötü senaryosuydu. İyi tarafı da harbi söylüyorum. Gecenin ikisinde gizlice söylediğin yemek hani annem baban kardeşin biri açar kapıyı görür kızar mızar ama canı da çeker düşüncesi var ya. Paylaşmak istemezsin o 6 tane söylediğin goralıyı, anladın mı? <laughs> Ya şimdi azıcık kokacak, canı çekecek. Yatağına yatacak böyle. Ulan ne güzel yiyor aslında diyecek. Çocukluk travmaları bunlar.